Arkadaşlar merhaba. YouTube'da eğitim videolarını koymaya devam ediyorum ancak Instagram'dan da şu içeriklere ulaşabilirsiniz. Aynı şekilde çok daha aktif ve iletişimde olduğum yer burasıdır. Mesela şu videomuz. Sesi de açalım. Burada akorları gösteriyorum arkadaşlar. Instagram'da da tabları paylaşıyorum arkadaşlar. Ya da örneğin Blues Gum, diagonal alan. Şimdi bunların hepsini videoda paylaşacağım arkadaşlar. Onun için kısa keselim. Neler var diye bakalım. Parmak numaraları. Aynen ve
Tabi arka arkaya çalacaktım.
pazar gününüz boş geçsin istemedim. Sizleri de unuttum sanmayın. Çalışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Instagram'dan takip ederseniz çok daha aktif bir şekilde iletişime geçebiliriz. Akın Ergin Müzik ve aynı zamanda da arkadaşlar A E Müzik Antalya sayfamıza da takip edebilirsiniz. Burada da daha başka içerikler de mevcut. Görüşürüz.
Şimdi bu da dokuz. dokuzda La minör pentatonik gam çalıyoruz ama sırası şu şekilde. beş sekiz. İlk önce tüm telleri bir aşağı iniyoruz. Burada yapmamız gereken şey üç saymak. bir, iki, üç, bir, iki, üç. Zaten notalara da bak hep üçlü. O zaman sayarak yapalım. iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. Ondan sonra üste çıkıyorum. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç. O zaman ne oluyor? bir, iki, üç, bir, bir, iki, üç, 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 bir, iki. Arka arkaya çalacak olursak.
Mi minör blues gam diagonal, yani sıfırdan başlayacak hüp diye on beşe kadar gelecek. Şimdi çalalım. sıfır boş. Sonra üç, beş, altı, yedi, yani sonra beş, yedi, bir alt telde beş, yedi, sekiz, dokuz, beşi birinci parmakla, yedi, sekiz, dokuzu bir, iki, üç ile. Baştan çalıyorum. Alt telde yine yedi, dokuz. Bir alt telde bu sefer sekiz, on oluyor. Tabi on bir, on iki var. Nasıl yapacağız? sekiz birinci parmakla, on birinci parmakla, on bir ikinci parmakla, on üç, ne on üç be? <laughs> on iki üçüncü parmakla. Baştan nasıl oluyor? An altta on ve on iki, sonra on beş. Tabi arka arkaya çalacak bu. Tek tek gösteriyorum şimdi. İlk önce üç, beş, yedi, beş, yedi, beş, altı, yedi, dört, beş, yedi. Parmak numaraları çok önemli. beş, altı, sekiz. Sonra beş, dokuz, yedi üst telde. Aynısı üst telde. beş, sekiz, yedi üst telde. üç, beş, üç, yedi, beş. O zaman nasıl oluyor? Tabi arka arkaya çalacak bu.